Aa, yüzünü çıkarmış ya.
Ne oluyor abi? İşte erken kuruyor.
Aynen.
Merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan yonca biçiyorum. iki bin yirmi iki yılının üçüncü yonca biçimini yapıyoruz bugün Allah'ın izniyle. Şöyle yoncaları göstermek istiyorum size. Ee, geçen sefer arkadaşlar biraz erken biçtiydim. Yağmur gösteriyordu. İşte havalar o ara çok kapalı gitti. Ben şu an üçüncüyü biçiyorum. O yağmurlardan dolayı biçemeyip e, ikinciyi biçen insanlar oldu. Bana erken biçiyorsun demişlerdi. Biliyordum, erken biçtiğimin farkındaydım. Çiçeklenme yoktu. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu sefer çiçeklenme var. Bura, burada yine biraz daha az var. Ama malum bayram geliyor. Bayramdan sonraya bıraksak burası bayağı sıkıntılı olur. O yüzden yüzde yirmi yüzde otuz çiçeklenme var. Şöyle göstermek istiyorum çiçekleri. Şu an e, yonca çiçeklenmenin yüzde yirmi, yüzde otuz hatta yüzde elliye yakın olduğu zaman en randımanlı zamanı oluyor. Şöyle arkadaşlar boyunu da göstermek istiyorum. Benim boyum bir seksen beş. Ben burayı suladım. Ee, yağmurlar da iyi yağdı. Çok güzel oldu. Yani aşağı yukarı şu an yoncamızın boyu bir metre. Şöyle göstermek istiyorum. İp incecik saplarımız. Sıkmalıyla biçtiğimiz için hep kırık kırık şöyle. Şöyle dibinden de gösterelim. Böyle ip incecik. Ee, bu sefer işte biraz daha geçe bıraktık. Protein oranı yükselsin diye. Erken biçmek çok da iyi olmuyor. Ben de farkındayım ama öteki biçimi mecbur, ikinci biçimini mecbur erken yapmıştım. Çünkü dediğim gibi yağmurlar gözüküyordu. O arada işlerimiz yoktu. Hemen kaldırdık. İşte bana faydası oldu. Bir biçim fazla alabilirim şu an. Hani şu an civarda bayağı önde gidiyorum. Hani milletinki ikinci biçimi anca biçti anca yavaş yavaş kalkıyor. Ben üçüncü biçimi yapıyorum. Öyle arkadaşlar, göstermek istedim. Şöyle kavallar seksen santim benim kavalların üstünde, oradan da gösterebilirim. Aşağı yukarı bir metre var. Biraz ot var ama olsun arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Maşallah var yoncamızın. Burası Bilensoy seksen, şöyle dibinden de gösterelim. Makinemiz de burada. Mehmet abi orada biraz makineye bir şeyler yapıyor, temizliyor. Şimdi arkadaşlar dibine kadar bunları biçtik. Şimdi bu boruları kenara aktaracağım. Tekrardan biçerken biraz daha gösteririm. Bir boruları kenara aktaralım bakalım. Biraz da rüzgar var. Rüzgar sesi geliyor ama olsun, yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar şimdi boruları çıkartıyoruz. İçlerinde sular var. Üçer dörder boruda bir kaldırıyoruz. Şarıl şarıl su akıyor. Böyle taşıyoruz. Sökmedim mi abi orayı? Tamam. Şöyle de düzgün düzgün koyalım. Kenara koyuyoruz. Toplarken sıkıntı oluyor arkadaşlar yoncayı. Bunları şöyle koyalım. Sıkmalıyla şöyle. Çok güzel gözüküyor ya. Böyle sapları da gösterelim. İp incecik. Abi içinde yine su var. Dur bir dakika şuradan kaldırayım. Borular yeni. O yüzden contaları falan da iyi, suyu bırakmıyor. Abi belki var ya yirmi gün olmuştur ya. Şöyle şunları da düzeltelim. Boruları hep içinde bırakıyoruz. Biçerken böyle kenara yakın geldiği zaman alıyoruz, çıkartıyoruz. Abi nasıl yonca, iyi mi? He? Abi çiçeklenmesi de iyi tam değil mi?
Aynen, fazla yoğun çiçek de yok.
yüzde yirmi, yüzde otuz var mı?
Hangisi ya o kadar.
Arkadaşlar ne olursa olsun yoncayı sulayınca çok daha güzel oluyor. Bana gülüyorlardı abi. Yağmur yağacak. Yağmur yağarken bile suladık biraz burayı. Bana güldüler. Değer mi?
Ya değmez mi? Sulamanın illaki farkı olur.
Evet arkadaşlar, biz böyle şu boruları çıkartalım. Biraz da biçerken göstereyim size. Toplarken bir tane ot denk geldi. Boru topluyorduk. Abi şu ota bakın ya. Bu neydi? Sirken mi? Ne bu?
Şey, şey yok yok değil.
Yok ya, başka bir ot bu ya.
Aa, özünü çıkarmış ya.
Ne oluyor abi? İşte erken kuruyor.
Aynen.
Burada bir tane daha alalım. Bakın bu da kırık. İçinde biraz ot da var ama. Evet arkadaşlar, şimdi boruları aktardık. Şimdi şuradan bir gidelim. Kameramanımız Mehmet abi. Abi takipçilere konuş, anlat biraz. Efsane ara gaz veririm. Baş yastığı yapıyor. Arkadaşlar şimdi çalıştıracağız. Evet arkadaşlar, bu şekilde bitiyoruz.
Evet arkadaşlar, yonca biçim üçüncü yonca biçimini de bu şekilde yapıyoruz. Size göstermek istedim. Bu sefer çok daha güzel yoncamız. Çiçeklenme yüzde yirmi, yüzde otuz yer yer çiçeklenme var. Ee, aslında birkaç gün daha dursa çok iyi olur ama malum bayram geliyor. Kurban bayramı geliyor. Bayrama kadar buraya kaldırmamız lazım. O yüzden biçiyorum. Öyle arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.